İyi çalışmalar, ellerinize sağlık, kolay gelsin.
En son bağlantılarını yapmak noktasında biraz Nolu Kule. Ama şimdi bizim gideceğimiz yer 2 nolu kule. Burayı sonra devam edeceğiz.
Burası neresi şimdi? Tahmin edin. Muhteşem olmuş ya. Tam istediğim gibi.
Neredeyiz? Halime çekiyor.
Buradan rivayete göre Halep Kalesi'ne yol gidiyormuş. Gaziantep'in yüzüğü Antep Kalesi'ndeyiz. Antep Kalesi'nin altında yerin altı, yerin üstü de kültür dediğimiz büyük bir merkezdeyiz. Bizim çocukluğumuzda anlatılan bir hikaye vardı. Gaziantep Kalesi'nde bir acı su, bir tatlı su var derlerdi. Şu anda tatlı suyu bulduk. Görüyorsunuz içinde balıkların yüzdüğü tatlı suyun merkezindeyiz. Ve rivayete göre kalenin altından Dülü'ye kadar giden, yani rivayet de değil gerçek hatlar var. Şimdi arkadaşlarımızla, KUTEP Başkanımız ve bütün ekibiyle bu konudaki uzman danışman arkadaşlarımızla ve mağaracı uzmanlarla çalışıyoruz. Amacımız mağaracılık, yükselen bir değer ve kalenin altındaki bu tarihi dokuyu, insanlık tarihi kadar eski bu dokuyu dünyaya tanıtmak ve bu network'ü buraya çekmek. Çok büyük bir başarı hikayesini yakaladık ve hamdolsun yaklaşık kaç kilometre açtığımız alan?
Yarım kilometre. Gel.
Yani şu anda 500, yarım kilometre hattı açmış olduk.
Buraya kadar.
Bu hattı aça aça yolumuza devam edeceğiz.
Buraya bakalım.